Ah Bala, yeni fragman resmen canımızı aldı götürdü. Bir tarafta Bala Hatun, diğer tarafta Holofira Hatun, Cerkutay, Albay, Yusuf, Sarıca Bey, Gonca Hatun. Bu fragman öyle bir his veriyordu ki sanki dizi burada sona erecek. Ama bu asla olmayacak. Ne Bala Hatun'un şehadeti olacak, ne Holofira'nın, ne Cerkutay'ın, ne Albay'ın, ne Gonca Hatun'un, ne Sarıca'nın, ne de Yusuf'un. Bu sadece Osman Bey'in bir rüyası olabilir. Eğer bu bir rüya değilse bir düşünün. Hepimizin canı, bizim Bala Hatun'umuz bu diziden ayrılacak ve eğer bu olursa onun şehadeti tüm umutlarımızı yerle bir edecek. Bala Hatun'un hikayesi burada sona eremez. Onun fedakarlığını kabul edemeyiz. Osman Bey'in gördüğü bir rüya mı yoksa gerçek mi bilmiyoruz. Ama kalbimiz bunun sadece bir korkunç rüya olmasını diliyor. Çünkü eğer gerçek olursa bu sevgimiz ve sadakatimiz için dayanılmaz bir acı olacak.